Bir pazartesi sabahından herkese günaydın. Evet. <laughs> Saat 1'e geliyor ve ben daha yeni uyandım. Aferin bana. Haftalık vloguma hoş geldiniz. Bu haftayı birlikte geçirmeyeceğiz. Bu haftayı ben geçireceğim. Siz bir gün izleyeceksiniz. Beynim çalışmıyor. Yeni uyandım ve kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yapmam lazım. Kahvaltı için markete gitmemiz lazım. Kahvaltı yapmadım ve saat şu an 1'e falan geliyor. Çok geç kaldım yine. Güya bugün erken kalkacaktım. Benim uyku düzenim çok bozuldu. Bu hafta inşallah uyku düzenimi düzeltebilirim. Önce bir odamı şöyle bir toplayacağım. Çok fazla dağınık değil. Odayı toplayalım, sonra markete gidelim. Evet, odamı topladım. Şimdi markete gidelim. Ekmek falan almam lazım. Çünkü ekmeğim bitmiş. Çok salak bir insan olduğum için cüzdanımı almışım. Ama kartım evde kalmış. Şimdi eve geldim. Kartımı alacağım. Sonra tekrar markete gideceğim. Evet. Sonunda alabildim. Ah kuzucuğum. Kedim pencereye gelmiş. Onu hemen içeri almamız lazım. Bizim ev birinci kat olduğu için kedimiz bazen böyle çıkıp dolaşıp geliyor. Tipe bak. Gel. Gel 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 gel. Hop. Hoş geldin. Nereleri gezdin geldin? Kirloş kirloş kedi. Gel. Sana mamalar aldım ben. <laughs> Tamam, sakin ol. Ah, hepsini aldın. Aa! Onu yavaş yavaş yemen gerekiyordu. Hepsini birden yedin. Asla şu videolardaki kediler böyle yavaş yavaş minik minik ısırayım yok. Hepsini oy gibi yedi ya. Merhaba de. Pişt. <laughs> Neyse arkadaşlar, açlıktan bayılmadan ben bir kahvaltımı yapayım. Şarjım bitiyor, şarjım bitiyor. Kahvaltımı hazırladım. Size de göstereyim. Omlet yaptım kendime. Şimdi Modern Family izleyeceğim. Bu yılın 2025 yılının sitcom dizisi Modern Family oldu. Her yıl kendime bir tane sitcom seçiyorum ve yıl bitene kadar onu böyle parça parça izleyip bitiriyorum. Bu sefer de Modern Family'yi izliyorum. Aslında aklımda yoktu hiç ama ben bir arkadaşıma gitmiştim. Onlarda oturuyorduk. Açtı, birkaç bölüm izledik. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok beğendim. O yüzden şimdi devam ediyorum. İkinci sezonda falanım. Tahmin ettiğimden daha hızlı bitecek galiba.
What are you ringing the bell for?
Will you let me go?
No,
Şu an Cam Şato serisini okumaya başladım. Daha çok başlardayım. Şu kadarcık bir yer okudum daha. Şu kadar okudum daha. Kitap güzel. Yani akıcı. Okutuyor kendini. Daha çok başlardayım. Yorum yapacak kadar okumadım. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim ama ya tek bir sıkıntı var. Ne biliyor musunuz? Bu kitapların kapakları neden böyle? Kim karar verdi mesela bu kapak tasarımına? O kadar kötü bir kapak tasarımı ki. Yani bir kere karakterin bu kapaktaki şahısla hiçbir alakası yok. Karakterimiz çok daha güzel bir kız olması gerekiyor. Bu kim mesela? Çok kötü bir kapak tasarımı var ve hiç beğenmedim. Ben böyle karakterin tasvir edildiği kapakları sevmiyorum, sevmiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Hayal gücümü engelliyorsunuz. Mesela kitabın adı Cam Şato. Cam Şato'yu koyabilirdiniz buraya. Ama herhangi bir karakteri koyduğunuzda benim hayal gücümü gasp ediyorsunuz. Bu değil benim kafamdaki kişi. Ana karakter. Bu değil yani. Anladın mı? Ve bunu insan içerisinde açıp okuyamam mesela. Utanırım şu kapaktan. Anlatabiliyor muyum? İkinci kitabı da elimde serinin. Onu da göstereceğim. Bu da ikinci kitabı. Karanlık Taç. Rezalet. Bu yazarın kitabının kapaklarını da beğenmemiştim ben. Dikenler ve Güller Sarayı serisini okumuştum en son. Onun kapaklarını da beğenmemiştim. Onları da beğenmedim. Bir serisinin kitabı daha var bu yazarın. Onu da göstereyim. Aynı yazarın bir de Hilal Şehir kitabı var elimde. Şimdi aradaki farka bir bakar mısınız? Şu kapağın güzelliğine bakın. Bir de şuna bakın. Bu serinin de evet kapağı güzel ama yorumları kötüydü. <laughs>
Bu da öyle. Taş da bitiyor.
Evet arkadaşlar, şu anda okey oynuyoruz. Sıra bende. Bugün dişçiye gidiyoruz arkadaşlar. Geçen hafta 20'lik diş çektirmek için gitmiştim. Çekilen yere dikiş attılar. Şimdi dikişleri aldırmaya gideceğiz. Bir hafta geçti üstünden. Birazcık tırsıyorum çünkü benim galiba birazcık dişçi fobim var. Çok geriliyorum dişçiye gideceğim gün. Hani böyle inanılmaz korkuyorum değil de ama çok geriliyorum böyle. Kendimi çok sıkıyorum dişçide falan. O yüzden birazcık dişçi fobim olduğunu düşünüyorum. Dişçiden çıktım. Çok hızlı oldu ya. Hemen böyle fıt fıt alıverdi dikişleri. Dikişlerin bir tanesi yok dedi. Ağzınıza bir dikiş falan geldi mi düşmüş olabilir dedi. Galiba dikişlerden birini yutmuşum. Afiyet olsun bana.
Dişçiyi hallettik. Dışarısı rüzgarlıydı, o yüzden birazcık saçım başım dağılmış. Benim ufak bir sorunum var. Dışarıda gördüğüm bütün kedileri toplayıp eve getirmek istiyorum. Çok seviyorum kedileri. Yani hani çok seviyorum ya. Aşırı tatlılar ya. Bir insan kediden niye korkar mesela? Kediden korkanları asla anlamıyorum. Selam. Bugün çarşamba. Ve şu an ben yine dişçideyim. Ama bu sefer kendim için değil, annem için geldik. Bir sürü oje aldım. Bütün paramı ojelere yatırdım. Size bir bardak göstereceğim. Bu bardaktan kimlerin evinde var?
O bardak değil, fincan.
Fincanmış, pardon, özür dilerim. <laughs> Bence bu fincanlar çok güzel. Merhaba. Çarşıya gidiyoruz. Şu YKS mağduru kişisi insanına kitap alacağız. Ben de takı bakmak istiyordum uzun zamandır. Ama gitmeye üşeniyordum. Mevlüt gidiyormuş, onun peşine takıldım o yüzden. Şimdi beraber gideceğiz, takı bakacağız. Buraya getir, soruyu göster.
Soruyu çöz.
Niye uzun soru çöz?
Şans burayı.
Tamam. Selam, eve geldik. Ceketim gelmişti, onu deneyeyim derken böyle kombin falan yaptım. Ruj sürdüm, takı taktım. Öyle bir anda bir kombine dönüştü bu. Şöyle göstereyim size kombinimi. Çok beğendim. TikTok'a da videosunu atacağım bu ceketin. Ben bayağı yoruldum. Takıcıdan bu arada çok güzel şeyler aldım. Böyle bir tane kırmızılı bir kolye aldım. Bir tane de böyle yıldızlı bir küpe aldım, görüyor musunuz? Üzerimi değiştirip pijamalarımı giyeceğim. Bir kahve yapacağım ve kitap okuyacağım. Marketten eve dönüyorum. Ampulüm patlamıştı. Ampul aldım. Öyle.
Selam. Bu vlog bayağı saçma salak bir vlog oldu ya. Bu vlogu bugün bitireceğim. Çünkü bir noktada bitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben bu kitabı bitirdim. Gayet güzel bir başlangıç kitabıydı diye düşünüyorum. Ama hala kapakları beni çok sinir ediyor. Yani çok sinirleniyorum kapaklarına bakarken. Ama kitap güzeldi. Hani sarıyor. Okumaya başlayınca bir şekilde akıp gidiyor. Öyle söyleyeyim. Yani benim hoşuma gitti. Hatta biter bitmez ikinci kitabına başladım. İkinci kitabın kapağına daha çok sinir oluyorum. Çünkü daha çirkin. Kitaptaki anlatılan kızla alakası yok. Sakin ol Tuğba, sakin ol Tuğba. Evet, vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda, vloglarda daha mantıklı <laughs> videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissetmiyorsan.